Buldum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi İCARDİ kariyerine başlıyoruz. Biliyorsunuz ki İCARDİ kariyeri uzun zamandır beklenen bir kariyer serisiydi. Bu adam bu kadar formdayken, bu adam bu kadar harikalar yaparken biz neden başlamayalım dedik arkadaşlar İCARDİ kariyerine. Bakalım Galatasaray'da İCARDİ kariyerine başlıyoruz. İlk maçımız Ankara Gücü'yle müthiş bir kariyer olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalda değilseniz abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizlerden bol bol beğeni, bol bol abone bekliyorum arkadaşlar. Müthiş bir hızla ilerliyoruz. sekiz yüz aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Siz abone oldukça biz yükselmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım videoya geçiyoruz efendim. Kariyere baktığımız zaman Icardi'yi görüyorsunuz. Şöyle Icardi'nin yüzüne bir zoom yapalım abi. Icardi'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Icardi'miz burada emekli. <laughs> Direkt kariyer başlamadan emekli. Tabii ki de olmayacağız. Müthiş şeyler yapacağız arkadaşlar bu sezon. Bakalım. İlk maçımız Ankara Gücü'yle. Haydi bakalım maça geçelim efendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Torreira'yı görüyoruz. Arkada da Okan Buruk'u görüyoruz arkadaşlar. Biz İCARDİ olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız.
You can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Ankara Gücü'nü yerle bir etmeye hazırız bakalım. Haydi çocuklar, haydi çocuklar.
It's Galatasaray against Ankaragücü.
Alalım o pası.
Well, thanks, Derek, and it's great to be at the home of the champions.
Şimdi İCARDİ. İCARDİ müthiş çalımla geçti.
Can they do it again?
İCARDİ verdi pasını araya, geçmedi pas.
Well, they're certainly my favourites. This should be another good season for the team.
Geçmedi pas. Geçmedi pas. Bekiroğlu verdi pasını Maheda'ya.
And the starting eleven for Galatasaray. Well, in this shape, if they're wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup.
Rodriguez. Geri Rodriguez içeri doğru giriyor. O da verdi Tolga Ciğerci'ye. İCARDİ bu arada yapmadığı şeyleri yapıyor.
But if they drop too deep, they will then leave the centre forward isolated, and it could be difficult for them.
O kadar geri döndük ki Icardi'den beklenmedik performans şimdi. İstiyoruz Abdülkerim'den topu.
And introducing the visitors lineup today.
Topu ver artık.
Well, they're using the same shape, so this comes down to who plays it better, who gets better support to their front striker.
Evet, İCARDİ aldı topu götürüyor. Şimdi tekrardan verdik. Mevkimize geri dönmemizi istedi oyun.
It should be a good tactical battle.
Şimdi bu arada Kerem'den müthiş bir pas aldık. Müthiş de bir çalım hocam. Hiçbir şey yok mu? Geri aldık topu. Haydi bakalım beyler.
Well, it's a decent-looking attack, this.
Çıkalım. İstedik topu. Haydi İCARDİ. Ver oğlum bana. İCARDİ. Vur İCARDİ, ah be. Olmadı. Bu arada geri pas yok mu orada hocam? Ayağıyla gitti verdi adama ya. Topu istiyoruz bu arada.
Well, he can be eye-catching and brilliantly effective, Mauro Icardi.
Alamadık topu.
What are you looking for from him in this game?
Haydi bakalım. Şuradan istedik topu aldık.
Well, he's such a natural finisher.
Mauro İCARDİ götürüyor topu.
He has everything a good goal scorer needs: composure, technique and awareness.
İCARDİ çalımı atamadı. İCARDİ topu kaybediyoruz.
Certainly need to be tightly.
Şimdi takım güzel paslaştı. Haydi bakalım şuradan bir pas istedik. Aldığımız gibi döndük Icardi'ye. Mauro İCARDİ'ye çekti topu.
Mauro Icardi here.
Verdi pasını, geçmedi pas olsun. Şimdi istedik pası. İCARDİ. İCARDİ ya.
Really good build-up, but no end product.
Ah be. Ah be. Yani olamayacak. Aha haydi beyler. Şimdi tekrardan gidiyoruz. İstedik pası İCARDİ. İCARDİ.
Ayağının dışıyla vurdu, gol olmadı. Tekrardan aldı şimdi Icardi. Vur Icardi. Nereye? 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 Seri çok hızlı başladı. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıya like atıp kanala abone olarak bunları belli edebilirsiniz. Haydi bakalım götürüyoruz topu, istedik şimdi. Icardi müthiş kontrol etti ama topu kaybettik.
Galatasaray unable to hang on to the ball.
Icardi maalesef şu anda istediğimiz o performansı bir türlü veremedi. Topu da kapardık bu arada. Haydi bakalım kaptık topu. Götürüyoruz şimdi. Şuradan istedim ara pasını geçiremedi Ziyech. Hakim Ziyech orada istediğimiz o pası geçiremedi. Şimdi aldık pası. Icardi'yiz. Verdik araya. Müthiş pas. Müthiş pas. Haydi gidiyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Vur oğlum. Vur. Gol! İlk maçımızda Icardi'den müthiş asist Kerem Aktürkoğlu.
Well, he wasn't going to waste this chance.
Müthiş vurdu topa.
The keeper, and he away with great confidence.
Adeta topa yön verdi Kerem Aktürkoğlu. İlk maçımızda ilk asistimiz geldi. Golcü Icardi'den müthiş bir asist. Harikasın Icardi diyoruz. Haydi bakalım. Ligde şampiyonluk istiyoruz. Yolumuz çok uzun arkadaşlar. Yolumuz çok uzun. Başka seriler istiyorsanız da bu arada arkadaşlar aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi istedik topu ayağımıza. Icardi koşamıyor Icardi. Birazcık arkadaşlar alışma sürecindeyim. Icardi'ye alışmam lazım sonuç olarak, hani hızına vesaire. Bu arada aldık topu, verdik pası şimdi Hakim Ziyech. Tekrardan istedik topu. Harikasın Icardi. Vur Icardi! Direkte patladı. Yapma oğlum, yapma. İstedik topu şimdi Icardi'yiz biz. Icardi. Vur Icardi. Ah be. Müthiş. Okan Buruk. O nasıl gol olmaz diyor Okan Buruk. Az farkla top dışarıda. Haydi bakalım. Bence çok güzel bir seriye başladık arkadaşlar. Müthiş de bir pas verdik şimdi Icardi'ye. Topu istedi ayağına Icardi. Haydi ver artık Icardi'ye. Icardi kaleci. Gikiewicz mi kaleci? İsmini tam orada göremedim ama mükemmel kurtardığını söyleyebiliriz. Ortayı istedik Icardi kafasına doğru. Icardi vurdu korner. Icardi biliyorsunuz arkadaşlar kafa golleriyle de çok ünlü bir isim. Ve ilk yarı Galatasaray bir, Ankaragücü sıfır. Haydin bakalım ikinci yarıya. Icardi ikinci yarıya başlıyor. Aldık topu bakalım, şımaracağız biraz. Icardi biraz olmadı bu. Olmadı bu. Haydi bakalım. Aman. Haydi bakalım. Pedrinho oyuna girmiş. Bu arada Ankaragücü'nde topu da çalmayı başardık. Fakat geri kaptırdık.
Well organised.
Geri kaptırdık.
Tekrardan kaptık Icardi. Verdi pasını Icardi şimdi Hakim Ziyech. Oradan adamı çalımlamaya çalıştık. Topu istedik. İstedik topu, verin bana, verin bana.
Twisted his knee
Haydi bakalım Icardi. Müthiş çalım Icardi. Vur Icardi. Kaleci Gikiewicz. Gikiewicz. Tuttu topu. Bu arada Icardi müthiş çalımlar attı orada. Tekrardan kafa topu istedik. Icardi'ye gelmedi top. Teo tekrar istedik topu. Icardi vuramadı. Haydi bakalım yine.
No surprise there.
Ama olsun.
Galatasaray have been in control over the last fifteen minutes.
İstedim topu şimdi. Mauro Icardi, kaleci Gikiewicz.
Lots of chances now, and I think if they do get another, it's going to be tough for the opposition to find a way back into this.
Çok denedik. Çok istedik. Çok istekliyiz. Ama atamadık istediğimiz o golü. Icardi vur kafayı. Yine Gikiewicz. Ya. Şimdi Sacha Boey. O da verdi Tete'ye. Tete'den de pas istedik. Mauro Icardi ya. Yine Gikiewicz. Yani Gikiewicz neler kurtardı ya. Neler kurtardı bu arada, pas istiyorum şöyle. Icardi aldı pası Icardi. Şöyle tekrardan istedik. Tekrardan aldık topu. Çek o topu Icardi. Ver o. Nereye be? Olsun, yine aldık. Yine aldık, aradan pas istedik. Icardi. Icardi vur Icardi. Kaleci Gikiewicz. Olsun. Şimdi haydi Icardi. İstedik topu. Müthiş istedik. Icardi giriyor. Açtı ortayı Icardi. Korner. Korner istedik ortayı, haydi. Haydi istedik ortayı. Vur Icardi kafayı Gikiewicz. Bugün Gikiewicz'ten neler çektik Allah'ım. Dakika seksen iki. İstedim topu bu arada alamadım ama burada alabileceğimi düşünüyorum. Oradan bana bir pas gelir mi gelir. Icardi verdi pasını. Haydi bakalım götürelim o topu. Şimdi istedim pası. Icardi müthiş çalım Icardi. Icardi kaleci Gikiewicz Allah. Kurtarma artık Gikiewicz, yeter. Yeter. İstedik topu ayağımıza. Icardi aldı topu, verdi pasını. Tekrardan istedik. Icardi! Ne oldu? Ben geçmedim. İzleyin şu golü. Mauro Icardi attı. Müthiş gol.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily, just drops the shoulder.
İlk golümüz arkadaşlar.
And then the perfect finish from Icardi.
Of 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 of.
He really does have this with power.
Müthiş bir müthiş bir ayak.
That's an excellent goal.
Ayağının dışıyla efsane atmış Icardi. Ve taraftarlar ismimizi haykırıyor. Mauro Emanuel Icardi. Tekrardan aldık topu. Verdik pasımızı, geçtik Kerem'e. Tekrardan verdik Kerem'e. Gir Kerem. Ver oğlum bana pası. Ver şimdi. Icardi!
Mauro Icardi. Söylenmedi hiç. Sana layık sözler diyor taraftarlar. Mauro Emanuel Icardi. Müthiş başladı kariyerine. İki gol bir asist.
That's for sure.
Müthişsin müthiş. Harikasın. Tekrardan topu kazanabilir miyiz? Kazandık mı? Kazanamadık. Bu arada haydi bakalım, gider miyiz? Gidemedik. Tekrardan istedim topu. Ve ilk maç üç sıfır Ankara Gücü'ne karşı kazanıyoruz.
On their faces.
Harikasınız be çocuklar. Harika. Şimdi Samsunspor deplasmanında harika bir maça geçeceğiz arkadaşlar. Geçmeden önce şunları bir halledeyim. Evet arkadaşlar, Samsunspor maçına geçiyoruz. Icardi ilk on birde ve Forvet'te tabii ki de biz olacağız yani. Haydi bakalım maça. Evet arkadaşlar, Samsunspor Galatasaray maçı şimdi başladı. Bakalım maçta neler olacak. Harikasın. Kaptık topu şimdi Mauro Icardi. Verdi pasını. Tekrar istedik ama geç kaldın Ziyech. Geç kaldın.
Times
Alayım ben o pası. Icardi bekliyor Icardi. Müthiş çalım Icardi. Az farkla dışarıda. Şimdi Icardi aldı topu. Verdi pasını aradan ama geçmedi. Haydi bakalım, baskıya devam edersek kaparız biz o topu. Baskıya devam edersek kaparız, inanıyorum. Haydi takım, baskı istiyorum. Haydi takım, ah be. Alamadık.
by having the majority.
Güzel güzel, baskı devam ediyor, kaptık şimdi topu. İstediğimiz o baskıyı sonuçlandırdık. Icardi verdi pasını, mükemmel. Harika. Tekrardan verdik pası. Tekrardan istedik. Of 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 Icardi. Kolu bıraktın. Resmen oyun değil, adeta. Bu bambaşka bir şey ya. Bu bambaşka bir şey arkadaşlar. Şu oyuna bakar mısınız?
Combination play in the
Tete Ziyech'e verdi. Ziyech önüme bıraktı. Mauro Icardi de bitiriciliğini konuşturdu ve bitirdi.
cool as you like.
Bravo Mauro Icardi. bir sıfır öndeyiz dakika on sekizde Icardi'nin bulduğu golle. Haydi bakalım, kapar mıyız topu, kapamadık. Kapar mıyız, kapamadık. Ah be, çok güzel. Tekrardan istiyorum o topu. Harika. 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 Mauro Icardi.
Oh, he's missed the chance to extend.
Gol sandım. Gol sandım. Dakika yirmi. Şimdi Icardi. Kaptı topu, Icardi götürüyor. Icardi. Harika Icardi. Verdi pasını. Haydi bakalım, orada kim var? Zaha mı Tete mi, çok anlayamadım. Icardi kaptı topu. Icardi.
Harika attı. Teknik direktörü Okan Buruk'un yanına koşuyor Icardi. Neredesin Okan hocam? Göremedik Okan hocayı.
Great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Mükemmel topu kaptık burada. Burada da yine klas bitiriciliğimizi konuşturduk.
That deserves a goal.
doksana tıktık topu Mauro Icardi. Harikasın Icardi, bir numarasını Icardi diyoruz. Haydi bakalım baskıya devam ediyoruz. Haydi baskı istiyoruz takımdan. Ben üçü atmak, dördü atmak istiyorum. Bravo. Bravo. Mükemmel de topu aldık şimdi. Aradan pası geçiremiyoruz. Ama alırız, o topu aldık. Alırız dediğimiz gibi aldık Icardi. Verdi pasını. Müthişsin Angelino. Angelino. İstedik topu. Keşke orta isteseydik. Ara pası değil de orta istesem daha mantıklı olabilirdi. Şimdi tekrardan kaptık Icardi. İstedik topu. Mükemmel. Mükemmel. Oha! Icardi. Bu adam makina. Bu adam makina. Füzeyi yolladı Samsun kalesine. Ya şu gole bakar mısınız ya? Şu gole bakar mısınız arkadaşlar?
All about the pace of the passing.
Zey'in mükemmel pası. Kaleye mesafe yirmi iki metre füze.
The keeper has no time to
Okan Buruk bu gole çok seviniyor. Ki sevinmeyi de hak ediyor bence Icardi gibi bir oyuncusu olan insan sevinir. Haydi ben o pası alayım. Vur Icardi. Yani ne diyebilirim ki? Her vurduğumuz gol oluyor arkadaşlar. dört attık galiba. Galiba dört attık. Mauro Icardi gollere doyamıyor.
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
Samsun bize çok basit geldi.
Just found himself a bit of space in the box
Samsun bize çok basit geldi. Icardi acımıyor. Icardi acımıyor. on puan yaptı Icardi. dördüncü golünü attı. Ve ilk yarı dört sıfır Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitiyor. Şimdi verdi pasını Icardi'ye. Başlattık oyunu. Haydi bakalım o şımarmamızı yapalım klasik. Klasik şımarmamızı yapacağız ama. Oo, hoca. Hoca. Icardi hey. Tamam, sinirlenme. Evet, sarı kart çıktı. Icardi'mizde Allah'tan bir sorun yok. Bu arada istedim pası. O ne yaptın lan orada? Tekrardan istedim bu arada Mauro Emanuel Icardi aldı topu. Mauro Icardi müthiş çalım. Mauro Icardi. Şöyle içeri verdi pasını. Geçti mi geçti. Aç ortayı Kerem. Aç ortayı. Vur Icardi, vuramadı. Şuradayız. Ver oğlum o pası bize, geçsin ama o pas. Çok kötü kaldım.
Hocam biraz sarı yemek için yapmış olabilirim galiba ya. Biraz kaşındım değil mi orada? Fark etmeden biraz çok kaşındık. Haydi bakalım, kaptı topu topu. Icardi. Mükemmel çekti Icardi. Verdi pasını tekrar. Vur oğlum. Ah be. Kerem. Salın beni hocam. Döndük. Vurduk. Kaleci Szumski kurtardı yine. Ve taç. Taçı istedik bu arada ayağımıza. Hop verdik pası. Tekrardan Mauro Icardi nereye? <laughs> Çok kötü vurdu Mauro Icardi. Attı birinci çalımı. Icardi müthiş verdi Hakim Ziyech'in önüne. Hakim Ziyech attı golü Hakim Ziyech. dört gol bir asist. Mükemmeliz, süperiz. dört gol bir asist. Bir de oraya ver pasını. Bir ara pası iste. Bitir Icardi, bitiremedi. Of. Ve maç beş sıfır bitiyor arkadaşlar. Icardi dört gol, bir tane de asist yaptı. beş sıfır harika bir skorla maçı bitiriyoruz. Ve böylelikle Icardi'nin birinci bölümünü burada bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bence bu bölüm gayet mükemmel oldu, gayet güzel oldu. Beğendiğinizi düşünüyorum. Bu arada kademe birde bir şeyler açmışız sanırsam. Oyun tarzı falan filan seçti. Onları bir sonraki bölümde hallederiz. Bu arada üçüncüyüz fakat avarajla birinciyiz. Biraz garip bir sıralama olmuş. Ve Icardi iki maçta altı golle birinci. Şöyle takım istatistiklerine bakarsak da hemen bakalım. Ee, Mauro Icardi nerede? Mauro Icardi'yi görmedim. Hala göremiyorum. Evet. Mauro Icardi iki maç altı gol iki asistle takımının skor katkısını tamamen yük-, yüklemiş bulunuyor. Harikasın Icardi diyoruz ve bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz Icardi videolarının gelmesini istiyorsanız kanala aşağıdan abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz videoları beğendikçe ve kanala abone ol- oldukça ben motive oluyorum ve daha fazla video çekme isteğiyle videolar çekiyorum. Haydi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bay bay.